Evet canlarım, cumartesi gününden hepinize tekrardan merhabalar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bizleri soracak alırsanız bakın. Burada tavuk götürüyoruz arkadaşlar kız evine. Düğün çağırma adeti diye bir şey de var. İsteyen yapıyor. Ee, biz de yapmak istedik. Şimdi düğünümüz var. Düğünümüze bekleriz diye kız evine gidiyoruz arkadaşlar. Böyle tavuğumuzun etrafına paketli tabii ki. İşte şeker koyduk. Böyle süsledik. Nazar boncukları falan taktık. Böyle Şevval, Gamze, Ufuk. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi düğüne çağırmaya gidiyoruz kız evine. Saat şu an öğlen. Bakalım sonra da onlar bize gelecekmiş. Ondan sonra da akşam düğün hazırlıklarına devam edeceğiz bakalım arkadaşlar. Selamünaleyküm, hayırlı olsun.
Arzu abla içeri mi geçelim? Fark etmez.
Ne zaman düğünümüz? Akşama düğünümüz var.
Ay bizim de var yakında mı?
Düğünümüze bekleriz sizi.
Artık biz size, siz bize.
Öyle.
Ne yapacak şimdi?
Bilemem. Tavuk getirdik size.
Tavuk getirdiyiz.
Evet.
Kızarmış tavuk mu geldi?
Gitsinler, sen şöyle rahat otur.
He? Banucuğum.
Kızarmış kızarmış. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi bakalım. Geleni görürsün. Şöyle köşe.
Tamam. Tamam.
Anlaştık.
Oğlan. Evet, şöyle ikramlıklarımız da geldi arkadaşlar. Böyle bunları sonra işte yiyip kalkacağız. Nasip ederse bakalım. Evet canlarım. Biz düğüne çağırmamızı yaptık. Davetimizi yaptık. Sağ olsunlar, ikramda da bulundular bizlere. Şimdi dönüyoruz artık. Kendi işlerimize koyulacağız bakalım. Şöyle sizlere şuranın manzarasını da çekeyim. Burada hızlı şoförümüz Ufuk Bey. <laughs> Gamze'nin eşi olur kendileri. Eniştemiz. Bir de Necük eniştemiz. Gidiyoruz bakalım.
Şimdi, şimdiki davutu da oynamasın, çalmayayım. Bu cebine para koy. Bu cebine çalışıyor. Ne olacak be? Oynanacak mı?
Şevval arabayı yaktı Şevval. <laughs> Şevval! Adamın arabasını yaktı ne? Ramazan ver ver.
Hepinize pazar gününden selamlar arkadaşlarım. Tekrardan nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız bakın. Vallahi benim gözlerim falan şiş. Bu da elime kına yaktım arkadaşlar. <laughs> Hani parmak parmağımla sürdüğüm için böyle parmağıma da bulaştı. Ondan öyle yani kına yaktık. Dün gece kınamız vardı biliyorsunuz. Bakar mısınız arkadaşlar, gözüm, sol gözüm şişmiş biraz. Vallahi yorulmuşuz. Ee, dün gece kınamız vardı biliyorsunuz. Ee, dayımın oğlunun, kuzenimin. Böyle işte kınadan geldik geç bir saatte. Hemen duş alıp e, bir, bir saat iki saat daha oturdum. Ondan sonra uyumuşum işte. Böyle işte arkadaşlar, şimdi kalktık. Bugün de günlerden pazar. E, bugün de düğünümüz var. Saat şu an öğlen oldu işte on iki buçuk. İşte kahvaltı yaptık. Kadir kahvaltı hazırlamıştı. Kahvaltımızı yaptık. İşte bir iki saat sonra falan oraya geçeriz artık. Hazırlıklarımızı yaparız. Sonra gelin almaya gideriz eve. Ondan sonra da yavaş yavaş düğüne geçeriz işte. iki üç gündür koşturuyoruz arkadaşlar böyle işte.
Böyle arkadaşlarım. Bir de size şey söyleyeyim arkadaşlarım. Geçen hani size Bernardo videosu çekmiştim ya. Bernardo'dan çok güzel bir şey aldım arkadaşlar. Çok fazla geç gezemedim. Hmm, akşam saatiydi zaten. Kadir daha sonra bakarız dedi işte. Üçlü sahan aldım arkadaşlar. Ee, üçlü sahan seti yedi yüz liraydı. Bernardo'nun kendi ürünü. Yani olduğunuz yerde Bernardo varsa mutlaka gidin, yüzde elli indirim var. O kadar kaliteli, o kadar güzel ürünleri var ki zaten. Hani Madame Coco English Home gibi de değil. Çeşidi çok yani Bernardo'nun. İşte böyle modelleri falan çok güzel, çok şık oluyor. Bir ara ben de gidip bakacağım yani. Böyle fincan falan bakacağım. Böyle işte ben de bir sahan seti aldım. Sizlere de onu da bir göstereyim. Fikir olsun yani sizlere de arkadaşlar. İşte şöyle arkadaşlar bakın. Üçlü sahan seti aldım. Şu üçlü set yedi yüz T L. Bernardo'nun kendi ürünü dediğim gibi. İndirim vardı yani bayağı arkadaşlar. Güzeldi yani tencerelerde, böyle sahanlarda indirim vardı. Hani açmışken bunu da sizlerle paylaşayım istedim. Bunu da göstereyim istedim. Böyle yani arkadaşlarım. Şimdi bunları da bir yıkayıp kaldırayım. Şu işte kahvaltı masamızı da bir toplayayım. Sonra hazırlanıp çıkalım. Ben de şu an zaten Gamze arıyor. Neredesin Banu abla diyecektir. Şunu Gamze'ye bir döneyim. Sonra sizlerle tekrardan buluşuruz arkadaşlar. Selam canlarım. Gördüğünüz gibi anne sen de selam ver. Annemin işte hafif bir makyaj yaptırdık. Şevval de maşa oldu. Onu size eve gidince göstereyim. Ben de şöyle şuradan sıkı bir gerdirdim arkadaşlar. Hafifçe ördürdüm bu tarafımı. Buramı da böyle hafif bir maşa yaptırdım arkadaşlar. Şimdi eve üzerimizi giyinmeye gidiyoruz bakalım. Elbisem siyah olduğu için de şöyle mi tutsam? Makyajımı böyle yaptırdım diyelim. Böyle işte arkadaşlarım. Sizler nasıl buldunuz makyajımı, saçımı? Bu sefer de böyle yapayım dedim. Bu tarafı bir gerdirip çektirip burayı da böyle yaptırdık. Bakalım bu sefer de değişik olsun dedik. Kısa saç olunca ya fön oluyor ya böyle oluyor arkadaşlarım. İşte böyle şimdi eve üzerimizi giyinip gideceğiz Allah izin verirse. Gelin çıkarmaya yetişemedik arkadaşlar. O yüzden onu size çekemedim maalesef. Kuaförler hep dolu oluyor, dolu olduğu için aslında dün geleceğiz demiştik. Saç için söylemiştik, makyajı söylememiştik. Bir saat beklersiniz deyince biz de hemen başka bir kuaför bulduk. Her yer dolu olduğu için. O yüzden yetişemedik yani böyle arkadaşlarım. Arkadaşlarım yavaş yavaş misafirlerimiz gelmeye başladı. Size şöyle Görümce Hanım Gamze'yi de çekeyim dedim. Bakın ismi gibi Gamzeli Gamzeli. Onu da size göstereyim. Ay kolları falan ne kadar şık. Gamze az göstersene. Bir de hamiş biliyorsunuz, hamile. O da böyle gri, payetli güzel bir elbise seçmiş. Tam bir görümce olmuş yani, çok şık. Çok güzel. Hadi bakalım hayırlısı.
Ve sen ömrüm gülmeseydin, Ah.
Kuşlar misali.
Giresun'dan yolunu bana bulacağım yoluna. Giresun'dan yolunu bana bulacağım yoluna. Sevdalı olan kızlara bakma sağa soluna. Sevdalı olan kızlara bakma sağa soluna. Nina sevdiğim Nina, Nina bir tane Nina, Nina açalım Nina da Nina bir tane Nina.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor. Bodrum'un akşamları bir başkadır. Çılgınca geceler bize yaşatır. Her sene rotamız yeni aşkadır. Hayat güzel. Her sene rotamız yeni aşkadır. Hayat güzel devam ediyor. Havamızı bozmayalım. Sevmek lazım, görmek lazım. Havamızı yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor.
Davul yüzün.
Ben kırdım herkesi, şeytanın bacağını kıramıyorum. Benim buldu şans, hayatın akışına uyamıyorum. Güzeller hep seviliyor, gitgide hevesim kaçıyor.
Kimler kimler yuva kuruyor, ben niye kuramıyorum?
Şöyle evli mutlu çocuklu, yaptığımda kaldı mı çoklu, kalbim hep alacaklı, hayalim üç kelime, o da şöyle.
Gözüm görmez hiç kimseyi, senden başkasıyı, senden başka, senden başka olamam senden başkası. Gözüm görmez hiç kimseyi başkasıyla.
Selam canlarım. Tekrardan saati biz on iki yaptık bugün. Düğünümüzde yaptık çok şükür. Ee, dayımın bir oğlu daha vardı. Onu da evlendirdi. Bir de küçük var artık. O artık on sene sonra sıra gelir herhalde ona. Böyle yani arkadaşlar. Çok şükür düğünümüzü yaptık. Sağ salim. İşte biz nasıl diyeyim? Hani gelini eve sokmaya kalmadık yani. Çünkü yarın okul var biliyorsunuz. O yüzden biraz erken çıktık. Fotoğrafa falan da kalmadım. Ee, onlar işte evde işte gelini falan eve yerleştirip gelecekler. Böyle yani biz fazla geç geçe kalmadık. Defne kuş da duşunu aldı teyzeleri. Şimdi yatmaya gidecek. Annemi de aldım dedim bize geçelim oradan dedim. Yarın zaten çarşıya ineceksin, bir daha köye çıkma. O da geldi biz de Perşembe'ye beraber. Böyle işte arkadaşlarım, düğünümüzde yaptık. Sizlerle de olanı biteni paylaştım. Böyle arkadaşlarım. Videolarımızı beğenip abone olursanız, yorum yaparsanız çok seviniriz.
Yorum.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. İnşallah tekrardan görüşmek üzere.
İyi geceler.